Herkese yeni bir videodan merhaba güzel insanlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir. Arkadaşlar bugün Lenormand destesiyle bir olası gelecek yapacağım. Bir enerji yükledim kartlara. Bir enerji yükledim kendime. İnşallah en doğru, en dürüst bilgileri size aktarabilirim güzel dostlarım. Hazırsanız başlayalım mı? Hadi bakalım. Olası gelecek nasıl şekillenir? Bir bakalım mı? Enerjiler son videolarda çok iyi gelmeye başladı arkadaşlar. Şimdi olası gelecekte arkadaşlarım <clears throat> böyle 3 grup yapıyorum. Sol taraf siz, sağ taraf o, ortada ortak durumlardan bahsedeceğiz, tamam? <clears throat> Ortak enerjilerden bahsedeceğiz. Şimdi. Ups. Kartlar kendi fırlayı. Çok uzun bir video olmayacak. Kısa ve öz yapmaya çalışacağım bunu. Peki şöyle yapalım. Şimdi. Gelecekte sizin enerjiniz, ortak enerji, onun enerjisi. Arkadaşlar içeriden elektrik süpürgesi sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın, olur mu? Enerjiler nasıl şekillenecek? Önemli biliyorsunuz. Enerjiler önemli arkadaşlar. Pozitif düşünürseniz pozitif olur. Hiçbir şeyden korkmayın arkadaşlar. Korku enerjisinin frekansı yüksektir. Çekersiniz üzerinize. Biraz böyle akışta kalmaya gayret etmek lazım bu hayatta. Ondan bahsedebiliriz. Peki. Sizin enerjilerinize başlıyorum. Gelecekte nasıl olacak bu enerjiler? Ay arkadaşlar bu ne ya? Sizin üzerinizde halsizlik, tembellik, negatif enerji, efendime söyleyeyim, böyle mutsuzluk falan varsa gerçekten birileri sizi böyle negatif etkilerle etkiliyor olabilir arkadaşlar. Yani siz böyle kendinizi karanlıktan aydınlığa çıkamayan biri gibi hissediyorsanız, sürekli hayal aleminde yaşıyorsanız arkadaşlar bakın gerçekten etrafınızda negatif insanlar var ya, negatifliğini size yayan insanlar var ve bunu gelecek etkilerinde de hissedeceksiniz. Siz hayallerde yaşıyorsunuz böyle şeyler yüzünden. Sizin aydınlığa çıkmanızı istemeyen, ay bakın maneviyat, ay ne güzel blokladı onu. Of of, enerjiye bakar mısınız bak.
Büyü blokajın üzerine maneviyat. Dua et, meditasyon yap, sakinlik hüküm sürüyor, içinde bulunduğun durumu ilahi sisteme bırak. Bu halsizlik, yorgunluk, hayal aleminde yaşama, kafamı toplayamıyorum ya, kafam sersem gibi dediğiniz süreçler varsa, gözü doymayan, etrafınızda size karanlığı yaşatan insanlardan kendinizi korumanız lazım arkadaşlar. Bakar mısınız? Dedim ki şunun üzerine bir kart çekeceğim, ne gelecek? Maneviyat, işte dua etmek, Yüce Yaradan'a sığınmak, bu kadar güzel bir şey arkadaşlar. Bütün olumsuzlukları sizden alıp götürecek. Lütfen beni izleyen taraf dua ediniz. Meditasyon yapınız. Dininiz, diliniz, ırkınız ne olursa olsun, neye inanıyorsanız size iyi gelecek şeylere dua ediniz lütfen. Karşı tarafın enerjisinde neler olacak? Yalnızlık. Dağın ruhu. Dağ sana engelleri ve karşısında güçlü olmayı anlatıyor. Önünde engeller var fakat unutmamalısın ki bu güçlü olman için gerekli. Şimdi aranızda zorluklar olduğuna inanan, bunu aşamayacağına inanan, bu yüzden kendini yalnızlığa hapseden bir tipten bahsediyoruz yine arkadaşlar. Ama bakın anlayış kartıyla bu kafesten çıkıyor artık. Orada uçan özgür kuşlar var. Ben niye kendimi kafese koyuyorum? Ne kadar zorsa o kadar zor olsun. Ben çıkıyorum bu kafesten dediği bir süreç geliyor. Arkadaşlar sizi ayırmaya çalışmış bile olabilirler bu negatif etkilerle. Bakın bu kartlar bunları da söyler. Ortak enerjiler, para. Arkadaşlar para akışı iki tarafta da çok güzel olacak. Bu para neymiş ya? Benim her açılımımda geliyor. <laughs> Neymiş sizin bu aklınızdaki kişiler? Arkadaşlar paranız, pulunuz, maddiyatınız çok güzel olacak. Yüksek mevkiler, yüksek rütbeler, yüksek paralar, iş değişiklikleri belki ama kazanacağınız bir sürece geçiyorsunuz. İkiniz de maddi anlamda. Koyun metaforu. Aranızdaki zorlukları yine aşamayacağınızı düşüneceksiniz bir süre. Diyeceksiniz ki ben yapamam. O diyecek ki ben de yapamam. O zaman ne yapalım? Akıl kullanamayacağız. Böyle oturduğunuz yerde yine kalacağınız bir süreç gelecek arkadaşlar. Ve tecrübe etme kartı. Bu arada yeni tecrübeler edinebilirsiniz arkadaşlar. Ya da hayatta tecrübe ettiğiniz şeylerle sınanabilirsiniz. Bunlardan bahseder bu kartlar. Yani ortak enerjiler de değişik geldi. Çok enerjiktim ben bugün, enerjimi düşürdü her şey. Tecrübe ettiğiniz şeyler sizin canınızı yakacak. Belki elinizi kolunuzu bağlayacak. O yüzden oturduğunuz yerde kalacaksınız. Akıl yürütemeden koyun gibi. Ya böyle her iki tarafta biri özgürleşiyor, evet diyor, tutsaklıktan çıkıyorum. Siz hayallerinizde onu yaşatıyorsunuz ama ortak enerjilerde böyle bir şey var ya. Dur şu ortak enerjilere bir kart daha alayım. Ne olabilir ortak enerjilerde başka? Bakın hiç kimse duygularını göstermeyecek yine. Akıl yürütecek diyor kartlar. Evet. Ne kadar birbirimizi beğensek de iki tarafta hareket etmeyecek dedi kartlar arkadaşlar.
Bakalım sizin tarafınızda ne var? Arkadaşlar sizin tarafınızda bir sır var. Siz iki kişi arasında mı kaldınız güzel dostlar? Sizin hayatınızda biri mi var? Sizin hayatınızda biri varken başka birine aşık olduğunuz için mi hareket edemiyorsunuz? Sırlı durum bu mu? Sırlı durum ne? Siz iki durum arasında kalmışsınız. Seçim yapamıyorsunuz. Ailenizle sevdiğiniz kişi mi? Yaşadığınız ülkeyle sevdiğiniz kişi mi? Her neyse bilmiyorum ama sırlı bir durum var sizin hayatınızda. İkilemde kaldım ben diyorsunuz. İki durum arasında kaldım. Peki neymiş bu sır? Verecek mi bakayım kartlar? Bu sır ne? Biriyle köprüleri yeniden kurmak. Bazı şeyleri belki olduğu gibi göremediniz, yanlış gördünüz. Şimdi diyorsunuz ki ben hata yaptım. O hatayı nasıl düzelteceğimi bilemiyorum. Belki bu ikilemin arasında kaldınız. Bunlardan da bahseder kartlar. Ya bir süre böyle ikilemde kalacağınız bir süreç yaşayacaksınız. Bu bağları yeniden kurmalı mı, kurmamalı mı? Ben doğru mu anladım, yanlış mı anladım? Doğru mu gördüm, göremedim mi? Göremediğim şeyler vardı, onları şimdi görüyorum işte. Şimdi bir bağ kurma zamanı mı diyeceğiniz bir süreç gelecek arkadaşlar ama kaderin dalgalanmasından bahsediyor bu. Yani bir karar verilecek. Bu köprüyle bir şeyleri bağlayacaksınız arkadaşlar. Bu köprüyle bir şeyler bağlanacak. Bakın hayatınızda gereksiz fazla olan şeyleri kesip atacaksınız. Üçüncü kişileri verdi bakın. Göremediğiniz, canınızı yakan, canınızı acıtan o üçüncü kişilerle arkadaşlar bağınızı kesip atacaksınız diyor kartlar. Gelecek enerjilerde sizde bu var. Peki devam ediyorum başka. Belirsiz olan bir durumu yeniden canlandırmak. Bakar mısınız? Ay kartıyla. Kötü bir ün yayıldı belki aklınızdaki kişiyle alakalı. Siz buna inandınız. Üçüncü kişiler sizin kafanızı karıştırmıştı. Belirsiz durumlar vardı. Ya da hayatınızda belirsiz olan aile konularınız vardı. Artık onları aşıp yeni bir başlangıç. Bakar mısınız? Bakın. Şimdi para ikilisi, para ası. İki şey arasında kalıyorsun ama bir şeyi seçiyorsun. Sırrın ne? Hayatındaki belirsizlikler. Sadece sen bilebilirsin bunu. Senin içinde olan şeyler. İşte o konuyla alakalı bir karar veriyorsun. Somut bir başlangıç yapacaksın diyor kartlar. Evet, ikinci bir şans para şövalyesiyle. Çok sağlıklı, çok güzel, çok sağlam, güvenilir ikinci bir şans gelecek senin hayatına. Bir kişiyle alakalı bu. Bir kişiyle alakalı, bir işle alakalı, maddiyatla alakalı. Kime yoruyorsan, neye yoruyorsan ama senin hayatına çok güzel ikinci bir şans geliyor. Hem de bu sefer o kadar sağlam ve emin adımlarla geliyor ki. Yani buna bir 2-3 ay diyebiliriz. Ama gerçekten çok güzel. Hatta 2 ay diyelim. Para şövalyesi biraz ağırdır ama Yoncalar kartı da şanslı ve çabuk zamanlardan bahseder. 2 ay, 2 hafta arkadaşlar çok güzel bir Sağlam bir şey başlayacak hayatınızda. İkinci bir şans. Kapılar önünüzde açılacak. Sizin çünkü ikilemleriniz bitiyor. Siz o ikilemden kurtulduğunuz an zaten sağlıklı bir başlangıç yapacaksınız diyor kartlar. Peki aklınızdaki kişilerle ne olacak? Aklınızdaki kişiler sizinle bir buluşma istiyor arkadaşlar. Bahçe kartıyla geliyor. Bu ne demek? Buluşalım mı? Yeniden flört edelim mi? Yeniden o mutlu günlerimize dönelim mi? Belki buluştuğunuz hep bir yer vardı, bir mekan vardı. Yeniden orada buluşalım mı diyecek belki size. Çok güzel geldi burası. Seninle buluşmak, konuşmak, görüşmek isteyen bir kişi var. Sen ne kadar ikilemde kalsan da bu kişi sana görüşelim mi diyecek. Çünkü niye şu anlayış kartıyla ne kadar zor olursa olsun ben zincirlerimi kırıyorum demişti ya. Demek ki bu adım enerjisinde olacak. Size sadakatini... Arkadaşlar ne oluyor bu aklınızdaki kişiye? Bismillah. Size sadakatini sunmaya geliyor. Asa dörtlüsü sağlam temeller üzerine kurulan bir ilişkiden bahseder. Bahçeler kartı, aslında bahçeler kartı resmi nikahtan da bahseder ama şimdi değnek dörtlüsü geldiği zaman da birbirini destekliyor kartlar. Bu ilişkiyi yeniden var edelim mi? Yeniden bir sağlam zemine oturtalım mı diyecek bu kişi size. Bunun aklından bunlar geçiyor olası gelecekte. Vay be. Başka? Haberleşme. Biten bir şey yeniden canlanacak onun hayatında. Sizle alakalı işte. Size sadakatini sunmak için sizinle buluşmak isteyecek arkadaşlar. Biten bir şeyi yeniden canlandırıp bolluk bereket enerjisine geçirmek istiyor aklınızdaki kişiler net. Çok net söylüyorum. Göreceksiniz siz de bunu. Bu kadar denk gelebilir mi ya? Bu insan hayatında biten bir durumla alakalı size bir bilgi verecek. Bakın üçüncü kişiler varsa o kişiler aradan gidiyor. Bazı şeyler bitiyor arkadaşlar ve bunun haberini alacaksınız. Bu kişi size diyecek ki benim sadakatim sadece sana. Peki ortak enerjileri açıyorum. Bakın bir bitiş. Bir bitiş var arkadaşlar. Eskide kalan bir ilişkinin eğer böyle tozları kalıp aranızı bozuyorduysa eski eş olur, eski sevgili olur. Efendime söyleyeyim hayatında biri vardır, o bitiyordur. Yani bir bitiş var ortak enerjilerde. İkinizde de olabilir bu. Geçmişte yaşadığınız o hayal kırıklıkları bitiyor. Mezar kartıyla geldi. Leylek. Leylek bir taşınmadan bahseder arkadaşlar. Bakın bir seyahat, bir taşınma, kılıç altılısı. İlişkide bir adım ileri gitmektir. İlişkiyi bir adım öteye, dalgalı sulardan sakin sulara taşımaktır arkadaşlar. Leylek kartı. Keza öyle bir seyahat. Ya ikiniz bir ortak noktada buluşacak olabilir misiniz? Birbirinizden uzak yaşıyor olabilir misiniz? Sanki böyle o kişi sizin tarafınıza gelecek gibi. Size bundan bahsedecek gibi. Ya bir buluşma olacak. Yüz yüze bir görüşmeden bahsediyorum. Böyle online falan değil. Yüz yüze bir görüşmek. Evet bakın üçüncü kişiler ve para dörtlüsü. Üçüncü kişiler yüzünden seni terk etmek istemiyorum dedi.
Ya da üçüncü kişilerden seni çok kıskanıyorum. Yani ikinizin hayatında da birileri olabilir ha bu arada. Bitiremediğiniz ilişkileriniz olabilir. O yüzden belki üçüncü kişiler geliyor. O yüzden birbirinizden vazgeçtiniz. Değiştiremeyeceğiniz kadersel döngüleriniz var belki. Her şey olabilir. Şimdi şuraya biraz destek alacağım yılanlar kartına. Üçüncü kişileri zamana bıraktığınız bir süreç. Bu aile ebeveyn olabilir arkadaşlar. Üçüncü durum diyelim o zaman biz bunu. Aile ebeveyn, çocuk, efendime söyleyeyim işte aklınıza gelebilecek bütün ailesel faktörlerden bahsediyor. O yüzden dolayı zamana bırakıldı diyor bu ilişki. Ama ikimiz de birbirimizin içindeyiz, hala birbirimizi hissediyoruz. Ve bir haberleşme gelecek size bu konuyla alakalı arkadaşlar. Güneş doğuyor arkadaşlar sizin ilişkinize net. Bu insan kafaya koymuş. Üçüncü durumları bitirip sizinle yeni bir başlangıç yapmayı bu kişi kafasına koymuş arkadaşlar. Ve siz de bunu bekliyorsunuz. Net güneş kartıyla geliyor. Ay, sonunuz hayır olsun güzel dostlarım. Yine güzel geldi. Şöyle yapalım. Yani burada çıkanlar çok güzeldi. Bize ek olarak neler söylemek ister kartlar? Onlara da bakacağım ben şimdi. Vallahi çok iyi geldi ya. Kişi size aşık. Net. Asa dörtlüsüyle şey düşünüyor, yani evlilik düşünüyor arkadaşlar. Hani bu şunu şöyle de düşünebilirsiniz. Eğer karı koca ilişkiniz varsa aranıza üçüncü durumları soktuysa evine yuvasına geri dönüyor. Beni izleyen evliler varsa, böyle bir süreçten geçiyorlarsa bu kartlar bundan da bahseder. Ama güzel ya. Çok güzel geldi. Her şey en yüksek hayrınıza gerçekleşsin. Hadi bakalım. Eklemek istediğiniz neler var kartlar? Arkadaşlar ya. Bakar mısınız? İki kere kafa karışıklığı geldi. Kafa karışıklığı, labirent, stres. İşte duygusal anlamda eğer hayatlarınızda üçüncü kişiler varsa bu strese sebep oluyor. Aşkı yaşamanıza engel oluyor. Sizi şişiriyor, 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 balon gibi patlatmaya vesile oluyor arkadaşlar. Ama bakın ağacın ruhu, kökleri sağlam bir temel oluşturulacak hayatınızda. Yani bağlarınız sıklaşacak. Bu aşk gerçek bir aşk arkadaşlar. Bakın. Düşündüğün kişi seni çok seviyor dedi. Aşkla başlayan ilişki, aşık olmak. Yani belki de hiç beklenmedik, umulmadık bir aşktı bu. Birdenbire oldu. İki kişinin de hayatında belki biri var. Bilemiyorum yani. Artık durumunuza göre siz yorumlayın.
Şu labirentin kenarına bir kart çekeceğim arkadaşlar. Bakın, derinde kalan bir şeysin diyor sen. Evet ve gün yüzüne çıkacak bu derinde kalan, kafa karıştıran her ne işse gün yüzüne çıktıktan sonra da arkadaşlar bıçak gibi kesilecek ve ondan sonra hareket geliyor zaten. 2-3 ay demiştim ya, yani o süre zarflarında hakikaten bu iş çözülecek arkadaşlar. Bakın bu üçüncü durum, üçüncü kişi her neyse bunlar çok manipülatif insanlar. Bu kişilerin aklını karıştırıyorlar, kafalarını karıştırıyorlar. Dikkat ediniz. Pire için yorgan yakmayınız lütfen. O zaman aldık, kabul ettik. Hepinize şifa olsun güzel dostlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.